İstediğin oluyor. Ali'yi getiriyoruz.
Şunu sakın yerinden kıpırdama. Anladın mı? Sakın.
İyi. İyi, aferin size.
Peki rehineleri bırakacak mısın?
Daha değil.
En azından çocukları bırak artık.
Ali gelmeden olmaz.
Söyle de oyalanmasın.
Nerede kaldı bu?
Sağ olun öğretmenim geldiğiniz için.
Sen iyisin değil mi?
Ben iyiyim de annem.
Ama doktoruyla görüştük. İyi olduğunu da söyledi. Ümitsiz olmak için de hiçbir sebep yok.
Bilmiyorum öğretmenim. Okuldan herkesin selamı var. Kimsenin canı ders yapmak istemedi.
Senin canın bir şey isteyeyim mi Memo?
Sağ ol Fettah. Canım bir tek annemi istiyor.
İyi misin sen?
Sence?
Haklısın. Benimki de sorun.
Senin de geçmiş hayatında bir sapın var mı?
Yok.
Emin misin?
Eminim.
Sonradan çıkmaz değil mi?
Çıkmaz.
Sinem Hanım yoğun bakıma alıyoruz.
Nedir durum?
Aynı. Ali Bey, geçmiş olsun. Apar topar sizi çağırmak istemezdim. Ama Rengin sizinle konuşmak istedi.
Olur konuşalım başkomiserim.
Buradan ayrılman doğru olmaz.
Rehineler var demiştiniz.
Seni de düşünmek zorundayız Ali.
Anne! Anne!
Memo sakin.
Anne! Ya anne! Duyuyor musun beni anne?
Seni duyamaz Mehmetcan.
Anne! Ya uyansın duysun işte ya.
Ya Memo o da olacak. Acele etme oğlum.
Anne.
Adınız ne sizin? Konuşmayacak mısınız benimle? Korkuyorlar. Bitecek. Bitecek, az kaldı. Biliyor musun, benim de böyle boy boy çocuklarım olabilirdi. Ali bana evet deseydi.
Rengin! Rengin!
Çocuğum gel buraya. Hoş geldin Ali.
Ne istiyorsun?
Hemen buraya gelmeni.
Rehineleri sor.
Kadınla çocukları bırak!
Sen beni salak zannettin herhalde ha? Gel buraya. Sakın kıpırdama.
Ne yapacağız?
Şansımız kalmadı. Denemek zorundayız.
Bu kadarı çok fazla. Benim içime sinmiyor.
Amirim yapacak bir şey yok. Bu işin bitmesi lazım. Ya öyle bitecek ya böyle.
Bülent, Ali'den haber var mı?
Yok da aramadı.
Hamiyet, sen mi geldin?
İyi akşamlar.
Ece.
Kızım çocuğu niye getirdin? Ben çağırdım Nur Hanım. Belki anası sesini duyar, varlığını hisseder, açar gözlerini diye.
Anne. Anne. Anne.
Gelmezsin sanıyordum.
Masum insanlara acı çektirmekten sıkılmadın mı?
Ya benim çektiğim acılar Ali? Onları nasıl telafi edeceğiz?
Daha ne yapacaksın ödeşmek için? Önce kızımı kaçırdın. Sonra oğlumun peşine düştün. Şimdi de karımı bıçakladın. Ha?
Sinem. Güzel karın ne yapıyor?
Rengin. Bilmiyorum, ameliyattan çıktı.
Onu bırakıp bana geldin Ali. Öyle mi?
Senin nasıl istediğin ben değil miyim? Bu masum insanları bıraksana. Ne istiyorsun?
Hiç kimse bir yere gitmiyor.
Rengin, bak ben buradayım. Suçsuz insanlara zarar veriyorsun. Asıl istediğin ben değil miyim?
İçeriği gören var mı?
Olumsuz.
Ben yaklaşıyorum.
Arkandayım. Geliyorlar. Alın çocukları. Alın çabuk.
Uzaklaştırın hemen. Hemen hemen hemen.
Allah'ım sen büyüksün. Evladımı bize, yavrularına bağışla. Bize bağışla ne olur. Bağışla. Allah'ım sen oğlumu kötülüklerden koru ya Rabbi.
Bak burası yolun sonu Rengin. Çıkamazsın buradan.
Buradan çıkmayacağız ki. Buradan çıkmak isteyen kim Ali? Burası yolun sonu. İkimiz için de yolun sonu. Biz burada seninle birlikte öleceğiz.
Amirim görüşüm var.
Anne, ders mi dedi?
Adnan. Nabzı düştü. Sinan. Ya. Açılın, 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 açılın. Sinan. Sinan.
Tamam oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş.